Leyla eve dön Leyla, ben perişan olmuşum. Bak senin için rezil oldum. Herkes beni deli sanıyor.
Leyla, dön evine, beni mecnun etme diyerek sesleniyor eşine Yılmaz Tosun. 9 yıllık aşkları küçük bir tartışmadan dolayı tehlikeye girdi ve eşi Leyla babasının evine gitti. Yılmaz Tosun şu an yaptıklarından pişman olduğunu söylüyor ve eşini eve çağırıyor. Leyla, Mecnun'a döndüm, ne olur gel diyor.
Senin için çöllere düşüyorum bak. Biz Leyla ile Mecnun ikimiz birdiz. Bir yastığa başımız koyuyorduk. Yani sen gittin, iyi oldu mu şimdi? Leyla lütfen gel. Sesime kulak ver Leyla. Anam özledi, ben özledim. Sen yoksan mahallenin tadı tuzu yok. Evin neşesi yok Leyla.
Yılmaz bizim akraba oluyor. Ona yardımcı olmasını istiyoruz. Herkesten yardım bekliyoruz. Sorunları eşinden ayrı. Eşi evden kızmış, bir daha dönmemiş. Onun için yani dönmesini istiyoruz. Her girişimde bulundu, rica gittiler, olmadı. Babası vermiyor. Diyor ne olursa olsun ben kızımı göndermiyorum. Diyor ben boşanma davasını açacağım. Yılmaz da ona karşıdır. Barışmasını istiyor.
Mame.